Selamünaleyküm. Evren topyekün Allah diyor. Her bir zerresine varana kadar her şey Allah'ı gösteriyor. Hiçbir şey kendi kendine olmuyor, olamaz da. Bir iğne dahi ustasız olamadığına göre bu kainat da sahipsiz değildir. Sadece kara sineği düşündüğünüz zaman kara sinek senede beş bin adet yavrulama yapıyor. Saniyede iki yüz defa kanat çırpıyor. altı tane gözden dört yüz bin mercekle dünyaya bakıyor. Bu sanatı yapan bir zat sonsuz bir zattır. Çünkü zaman ortadan kalkıyor. Bunların hepsi Allah'ı gösteriyor.